Herkese hayırlı akşamlar. Ben Kütahya'dan Fatih Usta. Şu an Türkiye turunda Giresun'dayım. Giresun Bulancak'ta. Opel Vectra araçlarınıza performans yaptırmak isteyen arkadaşlar ve Astra G'lere siyah kapak, gri kapak fark etmez. Bu araçlara performans yapıyorum. Astra G ve Vectra C'leri için söylüyorum. Siyah kapak, gri kapak 1.6'lar için. Vectra C'lerde de hız sabitlemesi çalışmayanlar için performans artışı yapıyorum. Bu konuda bir de arka bagaj aparatları da yanımda şu an, isteyenlere de bana yani üstte numara var. Numarayı ekleyeceğim. O numaradan ulaşırsınız. Arkadaşlar aparat isteyenler bana o numaradan ulaşsın. Bir. İkincisi performans artışı ve Vectra C'ler için ve Astra G'ler için bana ulaşırsa sevinirim. Buradan şimdi Giresun'dan sonra Ordu, Samsun, Zonguldak o tarafa doğru yöneliyorum. Cep telefonundan ulaşırlarsa sevinirim. Geçenki videomda 3,5 milyar demiştim performans artışına. Bu seferki yani biraz daha ikram yapayım gruplara özel. 2,5 lira diyeceğim. Hız sabitlemeleri 1,5 milyar demiştim. 1000 liraya yapıyorum. Yani yapayım sizler için. Gruba özel arkadaşlar. Bana ulaşırsanız sevinirim. Tabi bulunduğunuz yerde tek istediğim elektrik olması. Çünkü gaz pedallarının tırnaklarını lehimlemek için bu konuda elektrik olması yeterli benim için. Ayrıca kanallarıma abone olmayı unutmayın. YouTube kanalım var. Opel Vectra C1 C2 tamir bakım bilgilendirme. TikTok opel.vectra.c1.c2, Instagram opel alt tire Vectra alt tire C1 alt tire C2 diye. Bir de Facebook kanalıma grubumuz var. Opel Vectra C1 C2 tamir bakım bilgilendirme Facebook kanalı. Buralara abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Sizler destek olduğunuz sürece ben kanalım ve TikTok hesaplarım sürekli ilerleyecektir. Desteğinizi de bekliyorum. Telefonlarınızı bekliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.